Suyumun Yolculuğu Projesi başladı, su tasarrufunun önemi ders konusu oldu. Yalova'da hayata geçirilen Suyumun Yolculuğu Projesi için tanıtım toplantısı düzenlendi.
Suya ulaşabiliyoruz ama tabii bu su bizim musluklardan nasıl akıyor? Hangi süreçlerden geçiyor? Toplanmasından arıtılmasına, arıtılırken geçen süreçten evden musluklara akana kadarki süreci bizzat yerinde de görerek tecrübe edineceksiniz.
Uluslararası Kadın ve Toplumsal Gelişim Derneği'nin çocuklarda farkındalık oluşturmak amacıyla hayata geçirdiği proje, merkezdeki okullarda yürütülecek. Sosyal bilgiler dersinde 5. sınıf öğrencilerine suyun evlerine gelene kadar geçirdiği evreler anlatılacak.
Bu çocuklar eve gidince annelerine babalarına diyecekler ki anne bak sen suyun nasıl geldiğini biliyor musun? Doğru. O su hangi güçlüklerle bu musluktan akıyor? <laughs> Sen bunu fark et, ondan sonra bu musluktan akan suyu idareli kullan desinler istedik.
Tarım ve Orman İl Müdürü Suat Parıldar, iklim değişikliğiyle beraber su kaynaklarının korunmasının bir görev haline geldiğini belirtti.
Su öyle bir şey ki yerine başka bir şeyle ikame şansımız yok. O halde biz suyu daha tasarruflu kullanacağız. İhtiyaçlarımızı daha az suyla yerine getireceğiz ki susuz kalmayalım. Yazın ortasında kuraklıkla ilgili şeylerden bahsetmeyelim. Bunun toplumda hepimizin bildiği konusu da şu: su ayak izimizi küçültelim.
Yalova İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün işbirliğiyle yürütülen projenin tanıtımını Dernek Başkanı Nurten Anıl yaptı. Toplantıya katılan çocuklar da Suyumun Yolculuğu projesine yoğun ilgi gösterdi.